Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok fazla Cayo Perico'nun tekrar glitch'ini istediğiniz ve ben de yapıyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunun replay'i oluyor. Fakat arkadaşlar hassiktir. Böyle mi girdik göreve gerçekten? Her neyse. Oyunun sesini biraz kısayım. First person ayarlamışız. Full bu şekilde FPS'ten gideceğiz. Herhalde yaparız yani, bir şey olur mu? Bence olmaz. Ya şöyle bir sıkıntısı var. Oluyor. Tekrar yapabiliyorsunuz. Hatta o benim 3. kez tekrarım arkadaşlar. Ya oyunu kapatıp açacaksınız ya da internet bağlantısını keseceksiniz, tekrar bağlayacaksınız. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Replay oluyor ama ne yazık ki para gelmiyor. Şu an benim 114 milyonum var. Üçüncüyü deniyorum şu an. Hala 114 <laughs> milyonum var. Yani boşuna yapıyoruz arkadaşlar bunu büyük ihtimalle. Hani bu eğer ki replay oluyorsa büyük ihtimalle tek başınıza replay'ini bunu yapamazsınız. Yanınızda arkadaşınızın olması gerekir ki Bogdan misali düşünün. Bogdan nasıl iki kişi yapıyoruz? İki kişi yaptığımız zaman görevi açana para gelmiyor ama görevin yanındakine para geliyor ya. Aynı mantıkta düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bence iki kişi yaptığınız zaman replay ile birlikte sıkıntısız bir şekilde yapabilirsiniz. Tabi bunu da karşılıklı yapacaksınız arkadaşınızla. Arkadaşınız sizi açacak, siz arkadaşınızı açacaksınız. Falan feşmeken yani bu şekilde. Şimdi bir tür başka bir replay da varmış bunun. Şimdi de onu deneyeceğim. 3 tane replay var arkadaşlar. Üçünü de denedim. Bu üçüncü daha doğrusu. Büyük ihtimalle videonun sonlarına diğer ikisini de eklerim. Oyunu nerede kapatıyorsunuz, interneti nerede kesiyorsunuz falan vesaire arkadaşlar deneriz. Ya olmuyor büyük ihtimalle. Çünkü ben replay'i yapıyorum ama ne yazık ki para gelmiyor. Ya bu gibi yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız ki bence saçma. Gidip benden para paketi almanız en mantıklısı, en doğrusu olacaktır arkadaşlar. Çünkü hani boşuna uğraşıyorsunuz. Bir de şu da var. Burada mesela siz yapıyorsunuz, okey, sıkıntı yok. Replay çalışıyor. Belki şu an bana para vermiyor. Belki siz denediğiniz zaman size para verecek. Ama arkadaşlar şu da var. Hani replay yaptığımız için oyunu kapatıp açıp yani bir şekilde oyundan çıktığımızdan dolayı bizim şeyimiz de oluyor. Bad sportumuz. Ya bad sport demek ne demek? Anlamışsınız siz zaten. Görevlerden çıkmamamız gerekiyor. Bu arada benim gösterdiğim yerlerden gelirseniz çok daha iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde gideceğiz. Anahtar birinden birinden çıkıyor zaten. Ben üçüncü kez yapıyorum. Üçüncü seferde hep aynı yerde çıkıyor. İlk defa da hani 3 seferdir de hiç alarm çaldırmadım. Ben normalde hep alarm çaldırırım. Benim gösterdiğim şekilde gelin.
Şurada key kart vardı, bir boka yaradığı yok. İki kişi olmamız lazım. Kapı girici isterseniz onu da atarım. Onun da var, denemedim ama şu an replay ile ilgilendiğimden dolayı. Bu arada şuradaki resmi almak istiyorsanız da alın. Ben almayacağım. İki sefer aldım, bir boka yaramadı. Zaten para gelmiyor şu an. Dediğim gibi bunu iki kişi deneyin. Büyük ihtimalle yanınızdaki arkadaşınıza para gidecek. Görevi açana para gelmeyecek büyük ihtimalle ama yanınızdaki arkadaşınıza para gidecektir arkadaşlar. O yüzden bunu yanınızdaki arkadaşınızla birlikte yapın. Yani iki kişi yaparsanız boktandaki gibi bu şekilde bunun da giricini yapabilirsiniz. Hem iki kişi yaparsanız kapı giricine de gerek kalmaz. Hemen şey yaparsınız yani key kartlarla girersiniz. Ben burada bunu çok zor yapıyorum ama inşallah şimdi hemen yaparım. Beni kanser ediyor bu. Evet efendim. Bak bu. Alta ne gelecek? Uzunlar gelecek. Bence bu. Bence bu. Bunu değiştireyim. Bu mu lan? Yok. Bu mu? Ya benim buna beynim basmıyor. Gerçekten. Araba kopyalama olursa 50 kere kopyalarım ama. Beni deli ediyor bu. Oğlum oraya iki tane şey gelecek ortada. Karşıda öyle bir şey yok. Bu mu? Aynen buymuş. Üstteki bu değil mi? Tamam, buna uzunu gelecek galiba. Bu mu geliyor acaba? Bakayım. Aa, oldu lan. <laughs> Ya çok kanser edici bir şey. Neyse ki videoda kendi fazla uzun olmadı. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyunu bir kere kapattım. O zarf verme ekranı oluyor ya. O zarf verme ekranında tam zarfı elinize aldığınız zaman oyunu kapatırsanız arkadaşlar replay oluyor. Tekrardan heist'i yapabiliyorsunuz. Neymiş? 08 91 52. 08 91 52. 08 91 52 değil mi lan? Şunu yapayım da konuşmaya devam ederiz. Heh. Ya şimdi ya tam size oyunun sonunda zarfı verdiği zaman oyunu kapatıp açacaksınız veya da gidip ben neredeyim? Heh. İnternet bağlantısını keseceksiniz. Bunu yaptığınız zaman hani %100 şekilde oyunu tekrardan, görevi tekrardan başlatabiliyorsunuz. Ama aması var işte. Bu adam nerede? Geliyor mu? Ne yapıyor bu? Heh, gelmiyor, tamam. Burada aması var arkadaşlar. Ay amına koyayım, ne yaptım ben ya? Beni nereden gördünüz siz arkadaşım? İlk defa alarm çaldırdım da neyse. Şuraya koşayım bir sağ tuşa basayım. Oğlum ne vuruyorsunuz lan? Şimdi de şey deneyeceğim. İnternet bağlantısını keseceğim bu sefer de. Oyunu kapatıp açmayacağım. Çünkü oyunu kapatıp açtığım zaman ve internet bağlantısını tam zarf verdiği zaman kesersem tekrardan başlatabilirim. Şimdi de şey deneyeceğim. Bu zarf veriyor, adam arkasını dönüyor, merdiveni çıkıyor ya tam o sinematik ekranda. Tam orada dördüncü adımı attığım zaman fiş çekeceğim arkadaşlar. O fişi çektiğim zaman bakalım tekrardan başlatabilecek miyim? Şurada motor oluyordu lan. Az önce burada motor vardı. Neyse motor geldi.
Aa, ben motora binip gideceğim de beni öldürmeyin be. Motor yukarı spawnlamış. Şuradan teker alıp alıp gidelim. Ya bunu neden böyle oluyor ben anlamadım açıkçası. Bilen varsa da yoruma yazsın. Sonuçta benden replay'ini istediniz. <laughs> Ben replay'ini yaptım ama para gelmiyor. Motoru da kaybettim. Aha motor burada. Ya çok kusura bakmayın, hiç bakmadım yani, bunun ayarı varmış. FPS'miş, ne boksa. Ön kameradan oynadık bunu da. Burada denize atladığımız zaman birazcık yüzeceğiz. Yüzdükten sonra arkadaşlar. Neredeyim ben? Oğlum yüz yüz bat aşağı. Gir abi denize. Heh tamam. Zaten az kaldı, bitti gibi bir şey yani. Benim 3. kez yapışım bu arada. Yani replay'i çalışıyor <laughs> dediğim gibi hani para gelmiyor arkadaşlar yani. Zaten siz de benden replay istediniz. Paranın gelip gelmesini <laughs> istemediğiniz için. FPS'te de zor yüzüyormuş ya. Ben nereye yüzüyorum acaba onu da bilmiyorum şu an. Ha iyi tamam, dümdüz yüzüyorum. Ha, birazdan bitmesi lazım. İlk seferimde bitmedi burada. Gittim Kosatkan'ın içine girdim, öyle bitti. Niye yolda anlamadım. Bayağı da yüzmüştüm açıkçası. Yine şu arkamdaki lavuk vardı. Bakalım şimdi para gelecek mi? Para 114 milyon zaten. Böyle yüzünce bitiyor ama yine hala bitmedi. Biter inşallah. Heh bitti bak, tamam. Şimdi bak üçünü de deneyin, tamam mı? Şimdi bu adam burada size zarf verdiği zaman oyunu kapatıp açın, tekrardan replay yapabiliyorsunuz. Veya zarf verdiği zaman internet bağlantısını kesin, tekrardan replay yapabiliyorsunuz. Ben şimdi adam merdivende çıkıp 4. basamağını attığı zaman internet keseceğim. 1, 2, 3, 4. Kestim abi. Ne oldu? Beni attı tabii ki de, atacak yani mantıken. Bunu da yaptım. Basalım. Hiç kırpmayacağım da. Kaç dakika olmuş video? 8,5 dakika. İyi tamam. Güzel. Yani neden para gelmiyor bilmiyorum. Ya fixlendi bu. Ya bir başka bir şey oldu. Ama benim dediğim bir deneyin. İki kişi deneyin. Büyük ihtimalle yanınızdaki arkadaşınıza para gelecek. Size gelmese de yanınızdakine gelecek. Yanınızdaki de sizi açacak. Aynı şekilde kasılacaksınız. Bakalım şimdi ne olacak. Para niye gelmiyor gerçekten bilmiyorum. Ha bunu yapıp da paranın geldiğini gören birisi varsa Eğer ki benim atladığım bir yer varsa arkadaşlar onu yazsın. Kapı girici vesaire istiyorsanız da onu da yazın. Ha bir de şöyle bir şey de varmış. Birazcık yabancılardaki yorumları da okudum. Bunu 3-4 kere yaptığın zaman replay'i arkadaşlar bir daha baştan başlatıyormuş. Hani sen doğru yapsan dahi 3 veya 4 kere yaptıktan sonra sizin gidip tekrardan bunu baştan başlatmamız gerekiyormuş. Bak tekrardan 114 milyonum var. Görüyor musun? Para gelmedi.
Anything you need, boss.
Göreve bakalım abi.
Hi there.
Buradan da buraya doğduk ama Kosatka'ya da olsaydık daha iyiydi.
What do you need? Let me know what you want, and I'll tell the Pegasus people to get it ready.
Neyse hemen gideriz şimdi helikopterle.
Okay, I'll get it landed on the helipad.
Bak görüyorum Bad Sport uyarısı veriyor. Hemen bir Kosatka'ya gidelim. Görev büyük ihtimalle duruyor. Neredeydi? Servis, Kosatka, çağır abi. Hemen önüme çıkacak zaten. Bak 3 seferdir yapıyorum. Üçünün de farklı yerinde denedim. Zarf almasıymış, kapatmasıymış, açmasıymış. Bana para gelmiyor. Replay çalışıyor. Dediğim gibi bunun bir de 3-4 kere böyle bu şekilde replay'ini yaptıktan sonra siz doğru yapsanız bile oyun bir yerden sonra heist'i bozuyormuş. Tekrardan en baştan setup prep falan yapmanız gerekiyormuş. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çık artık hadi. Ben zaten bu Kosatka'daki bu görevi ilk çıktığı zaman yapmıştım. 3 sene önce mi 4 sene önce mi ne? Ondan sonra da hiç yapmamıştım. Daha bugün ilk defa setup'ını, prep'ini falan fistanını yaptım. Ondan sonra direkt girer girmez de replay'ini yapmaya çalıştım. Replay çalışıyor ama para gelmiyor. <laughs> Bir terslik var bu işte. <laughs> Yani şimdi ikinci konsoldan açacağım, deneyeceğim ama şimdi iki konsol da gidip kullanamam ki abi. Burada yaparak. Bir kişi daha olması lazım. Bak final duruyor. Finali yapabilirim. Başlatayım mı? Bak başlattım. Final duruyor. Yani anlamıyorum ama para gelmiyor arkadaşlar. Açmadım zaten, başlatmadım. Bak hala 114 milyon var. Replay'ini yapabiliyorum. Dediğim gibi tam o zarfı aldığın zaman ya oyunu kapatıp açacaksın ya internet bağlantısını keseceksin veya gidip adam 3. 4. basamaktayken ki ben de bunun çok fazla hani zamanlamasının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani zarf aldığınız zaman da kapatıp açsanız veya interneti kesseniz de oluyor. Veya adam o arada 3. 4. basamağa atsanız da interneti kesseniz de oluyor ki bence orada oyunu kapatıp açsanız da replay olacaktır. Hani çünkü bu Bogdan'da da aynı mantık. Hani illaki orada hani Bogdan'dan örnek vereyim. Uçaktan inerken ilk adım gözüktüğü zaman kapatmasanız da oluyor. Hani bunun belli bir aralığı oluyor arkadaşlar. Yani tam olarak orada kapatmasanız da oluyor. Mesela Bogdan'da tam ayak gözüktüğü zaman kapatmayıp Birazcık ilerleyip iki kişi indiği zaman falan da kapatabilirsiniz. O zaman da çalışıyor. Hani bu da aynı mantık. Büyük ihtimalle zarf size verildiği zamandan itibaren o Heist Passed yazısı gelene kadar oyunu kapatıp açıp veya internet bağlantısını kesip açarsanız replay çalışacaktır. Ama dediğim gibi size para gelmiyor. Bunu arkadaşınızla birlikte deneyin. Tüm parayı arkadaşınıza verin. Büyük ihtimalle o parayı alacaktır. Siz de hani boktan misal aynı şey. Dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bilen varsa da aşağı yorum kısmına yazsın ki hepimiz aydınlanalım. Çünkü ben bilmiyorum bunu gerçekten.